Herkesin derdi aynı, sorunu aynı. Gelen araçlar çıkış yapmaması, burada kalması. Yani burada 10 yıllık, 15 yıllık araçlar var. Ama Adalet Bakanlığı icralı arabalarla ilgili geçen yıl 2023 yılının 4. ayında güzel bir genelgeyle bundan sonra en azından araçların fazla yatmamasıyla ilgili bir genelge gönderdi. Şimdi alacaklı ve araçlara yakalama koyduran alacaklılar dosyaya avans yatırmak zorundalar. Yani satış aşamasına kadar olan harcamalar için avans yatırma zorunluluğu getirildi. Şimdi avans da yatırıldığı zaman icra müdürlükleri gerekli çalışmaları yapıp 4-5 ay, 6 ay içinde araçları satıyor. Ama 2023 4. aydan sonrakiler böyle. Ondan öncekiler zaten kaldı. Bunlarla ilgili de daha önceki araçlarla ilgili de bir tasfiye yasası çıktı. Biz buradan 300-400 tane araç listesi verdik icraya. Tasfiyeden satılsın diye. Bize söylenen fazla prosedüre bakmadan bir an önce satılıp ekonomiye bu araçların kazandırılmasıydı. Ama gene engeller çıktığını söylüyor icradaki müdür arkadaşlar, müdür yardımcısı arkadaşlar. Yani 300-400 araç listesi verdik, satılan 50 tane 60 tane araç. Gene engeller çıkıyor. Kurumlar arasında, başka bir yerlerde, yani prosedürler bir türlü bitmiyor. Yani bu 2023 4. aydan sonra gelenler çok güzel satılıyor. Ama ondan öncekilerle ilgili bir sefere mahsus gene bir şey yapması gerekiyor devletin veya Adalet Bakanlığı'nın. Yani bunları bir sefer temizlendiği zaman bir daha yedieminlerde araç birikmesi söz konusu olmayacak. Gelen araç 3-4 ay 5 ay zarfında satılacak, gidecek. Tabii otoparkta sade şey yok.
İcralı araba yok. Mesela araba sigortadan bağlanıyor. Bazı araç sahipleri de işgüzarlıklarından bir sigortasını kestirip aracını almıyor. Mesela burada 5 sene sade sigortadan yatan araç var. Sade muayenesizlikten yatan araç var. İşte devlet bu narkotikten yakalanan araçları kaçakçılığa giriyor. Ne bileyim işte tasfiye kararı çıkıyor, satışı oluyor bilmem. O da uzun süre. Yani narkotikten gelen bir araba en az 5-6 sene burada. Trafikten men edilen araçlar da geliyor. Mesela kazalı geliyor, araç yapılmayacak gibi. Sahibi umursamıyor, bırakıyor veya ne bileyim yani malından bıkmış gibi insanlar. Yani şu anki durumumuz bu. Bizde kiralar son 1-2 yıl içinde acayip bir artış gösterdi. Yani biz 10 bin lira verdiğimiz yerdeki kiralar şu an 100 bin liraları aştı. Biz çıkaramıyoruz zaten. Kira parasını çıkaramıyoruz. Hatta emniyetimize dilekçe verdik. Kocaeli Emniyetine. Biz artık masrafları kaldıramıyoruz. Kira ödeyemiyoruz. Eleman parası ödeyemiyoruz. Bu araçları üzerimizden zimmetini alın, bizi azat edin diye dilekçe de verdik. Yaklaşık 200 bin liranın üzerinde kira veriyoruz. Şu an burada motosikletler hariç 600 tane araç var. Motosikletlerle 1000'in üzerinde. Bir de şu an 3-4 aydır motor uygulaması yapılıyor İzmit merkezde. Yani aşırı bir motor geliyor. Aşırı bir motor geliyor. Bunların çoğu şase numarası yok, motor numarası yok, tescil belgeleri yok. Ömür boyu bize kalacak bunlar. En eski 15 yıllık araba var burada.
Var. Kaç?
15 demeyeyim de 2009'dan araç var.
2009'dan beri araçlar var burada.
Var. Var yani. 2009'dan araç var. İşte mesela şu araba bugün 5-6 bin liranın üzeri, 5-6 milyonun üzerinde. Bu araba modelli X6. 5 senedir yatıyor bu araç. İcralı geldi. Hiçbir işlem yapılmadı ya. Bir kıymet takdiri yapıldı, öyle duruyor. Kim bilir ne engeller çıkıyor önlerine de satamıyorlar. Bilmiyorum yani, prosedür demek ki müsaade etmiyor. Zaten burada 3 sene yatan araba çoğu satın alıyorlar mesela. Her yerden bir patlak veriyor. Borusu patlıyor, bilmem ne oluyor, motoru bozuluyor. Yani yatan arabadan hayır gelmiyor ki. Şu an dolu gibi yani. Şu an şimdi buraya 3-4 tane tır gelse zor alırız içeriye. Dolu zaten, hep dolu. Hiç boşaldığını görmüyoruz ki. <laughs> Mesela dosyalarında para olmayan dosyaları araçlar üstünde o arkadaşlar transfer bölgesini tekrar yapıyor. Böyle bir şey çıkarttı, ondan da biraz araya yapar. Ama dikkatli değil. Şu an